Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de çıkan yangında 8 yakınını kaybeden AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner yaşadığı üzüntüyü anlattı. Kuzeni Zehra Sena ve eşi Bilal, çocukları Muhammed Selim, Yusuf Sinanettin ve Bekir Sadık Gültekin'le Sümeyye Güner, Bilal Gültekin'in kardeşleri Enes ve Rümeysa Gültekin'i kaybeden Güner, kara gün olarak nitelediği yangının çıktığı 21 Ocağı anlatırken yüreklerine ateş düştüğünü söyledi. Güner, yangında aralarında çocukların da olduğu 78 kişinin hayatını kaybettiğini hatırlatarak yaşamını yitirenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diledi. Dayısından gelen telefonun ardından Kartalkaya'ya gitmek için yola çıktığını, yoldayken kuzeninin kendisini görüntülü arayarak yardım istediğini aktaran Güner şöyle devam etti.
03.37 dayımın telefonuyla uyandığım saat. Çok hızlı intikal etmeye çalıştım ben oraya yani. Dedi ki oğlum Kartalkaya'da çocuklar oradalar ve yangın çıkmış otelde, kaldıkları otelde. Hangi oteldeler dayıcım? İşte Grand Kartal'dalar. Yani 5 dakika sürmemiştir benim evden çıkmam. Ben tabii can havliyle hemen Sena'yı aradım. Bilal'i aradım, Enes'i aradım, Rümeysa'yı aradım.
Görüşmeleriniz olmuş o esnada.
Aynen öyle. Sena ile uzun uzun görüştük. Yani hatta abicim çıkmaya çalışın. Tabii biz halini görmediğimiz için otelin orada işte bir cephesinde yanıyor, diğer cephesinde aslında çok fazla cephe olarak yangın yok. O henüz ulaşmamış. İşte kızım kapıyı kapatın, holden çok duman geliyor, çıkamıyoruz odadan dedi. Camı açın diyorum, diyor ki abi cam yok zaten, cam yanıyor. Yani o cephe komple yanıyor dedi. Hatta inanmıyorum diye beni görüntülü aradı. Yani abicim görüntülü arıyorsun diyorum, yoldayım çünkü telefon çekmediği yerler olabiliyor.
Bazen çekmiyor.
Diyor ki abi bana inanmıyorsun ya, o yüzden görüntülü arıyorum diyor. Annesini de görüntülü, yani yengemi de görüntülü aramış Sena. Görünmüyor zaten görüntü. Toz, duman, bulut odanın da içerisi. Bir köşeye sığınmışlar. Öyle bulduk. Çok geç bulduk. Çok zor bulduk. Yani tarifi mümkün olmayan acılar.
Suat Güner bölgeye ulaştıklarında kuzenini tekrar aradığını ancak ulaşamadığını belirterek şunları söyledi.
Yani bana söylemesine rağmen ben oda numarasını unuttum. Katını unuttum o can havliyle. Ben oraya ulaştığımda can havliyle içeri girdim ama çok duman vardı zaten. Henüz hani lobi kısmında yani otele girdiğimiz yerde bir yangın yoktu. Yani orada sadece duman vardı.
Ben içeriye girdim, birisi beni çıkarttı dışarıya ama ben çıkmaya çalıştım yukarıya. Yani can havliyle ne yapacağını bilmiyorsun ki, artık telefona ulaşamıyorsun. Yani üzerinden maksimum 7-8 dakika bilemeden 10 dakika geçmiştir. 10 dakika geçmedi bile en son konuşmamızdan sonra. Yani artık aradığımda açmıyordu. Hiçbiri açmıyordu telefonu.
Otelde konaklayanların dışarı çıkacak kadar zamanları olabileceğini düşündüğünü dile getiren Güner şöyle konuştu.
Tamam, ihmaller var, eksikler var, hatalar var, uygulanmayanlar var, söylenmesine rağmen yapılmayanlar var. Ama uyandırılabilir diye düşünüyorum. Yani can havliyle uyandırmaya çalışanlar da olmuş. Onlar da geldiler bana. Dediler ki biz otel personeliyiz, uyandırmaya çalıştık çok. Hani ulaşabildiğimiz yerlerde ya da katlarda. Hatta bir milletvekili arkadaşımız orada konaklıyormuş, arabasının alarmını öttürmüş.
Güner, yangının belirtilen saatten daha erken çıktığını söylediğini aktararak şunları söyledi.
Bilemiyorum saat kaçta olduğunu ama bir fotoğraf bana geldi. Ama o fotoğrafa bakıyorum, yani el vicdan diyorum. Yani tamam bizim acılarımız var ama yani şu fotoğrafın geldiği saatte henüz daha sadece restoranda yangın var. Ve bina yanmıyor da. Uyandırın abi, uyandırın ya. Uyandırın ya, uyandırın yani bu saatte uyandırın. Ne gerekiyorsa alarma mı basacaksın, bağıracaksın, çağıracaksın mı, katlarımı tek tek gezeceksin. Uyandıracaksın abi millet. Millet uyuyor.